İscehisar. Evet, İscehisar'dan Mahmut hoş geldin.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Mahmut'cum. Nereden arıyorsun?
Ya geçen de tam arıyordum. Telefon elimden kapattım birden, nasıl oldu bilmiyorum.
Ya Mahmut, işte benim yüzüme telefon kapatan ilk erkeksin. Tebrik ediyorum sana.
Yok abi, kapatmadım ya, özür dilerim.
Pekala Mahmut'cum, önce battaniyeden çıkar mısın rica ediyorum. Yorganın altından çık abi. Telefon çünkü çok...
Nereden bildiniz abi ya?
Ya annene babana ses gitmesin diye yorganın altından arıyorsun değil mi?
Yok ya.
Yalan atma Mahmut.
Gece arkadaş ben kimle konuşacağım? Kiminle?
Bak gördün mü, annesi geldi. Kimle konuşuyorsun sen diyor. <laughs> Gece vakti kimle konuşuyorsun diyor değil mi?
Kime diyorum ben Mahmut?
<laughs>
Radyoyla konuşuyorum ya.
Vallahi adamı sinir etme. O elbiselerin hali ne böyle lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika kapat. <laughs> Bir dakika. Teyze sinirlenme teyze. Kim? Mahmut annen mi?
O duymuyor ya.
Annen mi geldi? Annen mi geldi?
He, annem geldi de yat diyor, işe kalkamazsın sonra diyor.
Mahmut'cum annenin sözünü dinle, şimdi kızdırmayalım fazla, olur mu?
Olur ya, yatacağım zaten.
Tamam, şimdi anne çok kızdı Mahmut.
Fazla.
<laughs> Vallahi ben tırstım burada ya. Mahmut'cum seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Hadi fazla şey yapmayalım. Anneleri kızdırmamak lazım.
Eyvallah.